Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bomba gibi bir haberim var ve kapakta da gördüğünüz üzere PK XD'ye Ramazan güncellemesi gelebilir. Evet, yanlış duymadınız. İsterseniz ben size olayın tamamını anlatayım ve bilgilenmiş olun. Ve sizden küçük bir ricam var. YouTube'un size daha çok PK XD ile ilgili böyle bomba gibi videoların önermesini istiyorsanız like atın. Bu sizin önünüze daha çok bu şekilde video çıkartacaktır. Ve aynı zamanda beni desteklemek için ve Ramazan güncellemesiyle ilgili gelişmeleri kaçırmamak için abone olarak sesimizin daha çok duyulmasını sağlayabilirsin. O zaman geçelim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi şu an Paskalya güncellemesinin içindeyiz. Ve aynı zamanda Ramazan ayının da içindeyiz. Bu güncelleme gelmeden önce tabii ki bize spoilerları geldi. Yani bizim haberimiz vardı. Ben oyuna Ramazan ile ilgili bir şeyler de eklenmesini istiyorum. Ancak bununla ilgili bir bilgi göremedim. Ve gerçekten üzüldüm. Çünkü PK XD'de ilk çıktığından beri Ramazan'la ilgili hiçbir şey eklenmedi. Ve ben de madem kreatörüm dedim, oyunu geliştirme ekibiyle iletişime geçerek istediklerimi belirttim. İsterseniz size Türkçesini okuyayım. Merhaba Roxy. Spoiler e-postanızı aldım ve Paskalya'nın geleceğini gördüm. Fotoğraflar gerçekten de heyecan verici görünüyor. Sizlerden bir ricam var. Biz Müslümanlar Ramazan ayına girdik. Buna özel bir şey ekleme imkanınız var mı? Bu konuda bir şeyler eklenirse çok mutlu oluruz. Ve arkadaşlar 3 adet yabancı kreatör de bunu desteklediler ve belirttiler. Aynı zamanda birkaç kreatör de mesajıma katılma emojisi yolladı. Yani arkadaşlar şu an bu şekilde bir durum söz konusu. Yani yakın bir zamanda Ramazan ile ilgili şeyler eklenirse benim sayemde eklenmiş olacak ve bunu birlikte başarmış olacağız. Tugzon13 ailesinin eklediği bir şey oyunda olacak. Gerçekten de çok heyecan verici. Sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Sizce geliştiriciler kreatörlerin de destek verdiği bu güncellemeyi getirirler mi? Mutlaka yorumlarda belirtin. Ve abone olarak sesimizi daha çok duyurmalıyız. Duyurmamızı sağlayabilirsiniz. Hem de bu sayede Ramazan güncellemesiyle ilgili gelişmeler de kaçırmazsınız. O zaman ne diyoruz? Takipte kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın. Sizleri seviyorum.